Eşya satmaya da başladık. Hepsi baba yadigarıdır. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bizi mahveden arabanın telefidir.
Ağam darılma ama sen bu domates işine girmeyecektin.
Bizi mahveden arabanın telefidir. Ama gittikçe işe alışıyorum. Şimdi kafamda çok iyi bir fikir vardır.
Ağam, sana bir diyeceğim vardır.
Ne? Yeter ulan yeter.
Kafasında iyi iş varmış.
Ati! Eşyalarını satmaya başlamıştır. 5 kuruş parası kalmamış.
Hı, poh var İstanbul'da. İpini koparan gelin.
Hey gidi hey, koskoca ağaydı be!
Görünce altımıza sıçıydık.
Ne konuşacaksan söyle.
Vallahi nasıl söyleyeyim ağam bilmiyorum ki.
De söyle söyle.
Ağam bileyim durum hiç iyi değildir.
Öyledir ama esaslı düşünceler vardır bende. Gene ticaret yapacağız.
Ağam köye anama ne zamandır para yollayamadım. Haber geldi hastaymış.
Al.
Ne yapayım bunları ağam?
Sat, hepsi kıymetlidir, epey para eder. Anana yolla.
Ağam hiç olur mu?
Al diyem lan!
Alamam ağam. Öldür beni ama al deme.
Müsellim efendi, seni sevdiğim için yapmayayım bunu. Ben bir ağayım. Kimseye borçlu kalamam. Başım eğik gezemem. En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak. Seni azat etmişem, gidebilirsin.
Ağam, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Lan oğlum lafımı dinle, burada ağalık bitmiştir. Köylünün bana nasıl baktığını bilmiyor musun sanırsın? Ama ben gene bir ağayım. Sen hamallık yaparsın, ekmeğini taştan çıkarırsın. Ama ben yapamam. Sana yazık olmasın. Git kurtar kendini.
Biraz daha bekleyelim bakalım.
Kimdi o?
Ev sahibi. Yana kira ister.
Satılacak bir şey kalmamıştır, ev bomboştur. Ana üzüntüsünden yataklara düştü.
Yeni bir işe atılırım.
Öbür işlere benzemesin de.
Senin aklın ermez.
Dün yine sordular görücüler. Ne oldu deyirler. Verelim şu kirazı ha. Başlık parası bizi ferahlatır. Üstelik ya onun da çocukta gönlü varsa? Ha?
Çağır Kiraz'ı.
Kiraz, gel buraya!
Kiraz, artık karar ver. Ver ki biz de cevap verelim.
Başlık parasıyla lazımsa...
Bırak başlık parasını. Sen varmak istiyor musun?
Ha?
Hayır, istemeyem.
Hayır? İyi o halde, peki o zaman para bul. Bedavadan yiyip içip yatıysan. Bak şu sefalete, halimize, her şeyimizi sattık. Hiçbir işi beceremedin. Bizi yerimizden yurdumuzdan ettin, sefil ettin.
Kadın sus!
Susmayacağım! Bir haftadır evde aynı yemek pişiyor, yeter! Babamdan isteyen diyen bırakmıyorsan! Çocuklar ağlayın, ana hasta! Ev sahibi kirayı istiyor kaç aydır! Benim gibi bir ağa kızı bu hallere düştü! İnşallah bu şehir mezarınız olur!
Sapıttı karı. Sulu bunlar, sulu!
Zabıta geliyor, kaçın!
Hadi. Hadi yürü, yürüyün bakayım.
Ne oldu kardeşim?
Çabuk toparlan, yürü.
Hangisi?
Hangisinden istiyorsun?
Şu.
Şu, tamam ondan.
Şu değil mi? Hı? Ha.
Bundan değil.
Dur alırım yavrum. Al bakayım. Ulan! Haydi sulu limon, sulu! Limona gel.
Limonlar sulu mu?
Sulu.
İyiye benzemiyor bunlar.
Ya kesen bir tane baba.
Yok kardeşim.
Dur bak. Hı.
Ben sana dedim birader, iş yok bunlarda.
Dur bir tane daha keseyim.
Pih! Limonlar kof çıkmıştır. Kazıkladılar beni. Ya bu dünya ne dünya olmuş. Ne oldu? Neyin var? Zalha pipok mu yaptı? Anam mı kötüdür? Zalha nerede? Çocuklar! Çocuklar nerede?
Selha kaçtı. Çocuklar alıp gitti. Babasının yanına gitti.
Gitme, hastayım dedim. Umurumda maney dedi. İyi ki bu kız vardı. Su verdi garibim.
Belki böyle daha iyi oldu. Çocuklar kurtuldu. Şu limon işi biraz daha iyi gideydi.
Şimdi ne yapıyorsun ağam?
Vallahi ben artık sıfırı tüketmişim. Bilmirem. Nedir bu?
Beşi bir yerde, babam takmıştır. Ağabeyimden saklamışam, al sat.
Yok, almam.
Başka çaremiz yoktur. Hem ileride yine takarsın, sen takarsın.